Hasan, bugün Almanya'da ilk günün. Herkesin e, amaçladığı şeyi sen şu anda gerçekleştirdin. Senin branşında şu anda binlerce insan buraya gelmek istiyor. Sen bunu başardın.
Evet.
Bu yolda insanlara tavsiyen nedir? Neyi yapsınlar yani ya da sen ne yönde hata yaptığını düşünüyorsun mesela? Neyi yapsan daha iyi olurdu?
Öncelikle ilk önce hepsine sabır diliyorum. Süreç e, anlamsızca uzayabiliyor. Yani en ufak bir yaptığınız harf hatası bile iki ay, üç ayınıza mal olabiliyor. Geri dönüşler, yeni geri bildirimlerden falan kasıtlı oluyor bu işler. Ee, evet, bugün ilk günüm. Aslında şu an hala ne hissettiğimi dahi bilmiyorum ama e, burada olmanın verdiği ayrı bir huzur var şimdi. Yalan değil. Kafamda bir rahatlık var. Çok uğraştım ben de kendi adıma bu işlemler için. Zorlu bir süreç oldu. Şimdi buradayız. Daha çalışmaya başlamadım ama güne Almanya'da ilk günüm olarak iyi bir başlangıç yaptım gibi hissediyorum.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi sonuçta e, bir kişi burayı hedefledi. İşte A iki Almanca öğrenmiştin.
Evet.
A iki seviye Almancasını yaptı. Ama bu meslekte e, mesela kaç yıldır bu, bu işte çalışıyorsun?
Ben e, küçüklüğümden beri aslında hani Türkiye'deki okul okumayan çocukların yaşadığı hayatı yaşıyorum. on bir on iki yaşında mesleğe başladım.
Hı hı.
E, yirmi sekiz yıldır yapıyorum bu işi.
Daha sonra e, ama yani komple o, o iş o şekilde mi devam etti? Yani bir, bir meslek lisesi e, denklik mevzuların falan nasıl oldu?
Şöyle ki biz e, e, ilkokul terktim ben.
Hı hı.
Mesleğe başladıktan sonra çıraklık okulu dediğimiz şimdi MESEM oldu.
Hı hı.
E, oradan kalfalık, ustalık, usta öğretici belgelerini aldım.
Hı hı.
Buna ek açık öğretimden kendim ortaokul, lise diplomalarımı aldım. Lise diplomam hem açık, açık liseden lise diplomam var. Bir de buna ek olarak ustalık diplomam olduğu için çıraklık okulu bana meslek lisesi diploması verdi.
Hı
Ama tabii ki mesleki denkliğimizi kalfalık diploması üzerinden yapıyoruz.
hı.
Örgün eğitim gördüğümüz on altıncı maddeden olan kalfalık diplomasından yaptık.
Hı hı. Yani sen belli bir o eğitim sonucunda zaten bunu sana e, iznini veriyor.
Evet.
Ya çünkü e, bu konuda bize de çok fazla hani soru geliyor. E, hangi şekilde denklik işte prosedürüne uygun olurum diye. Ama şey de gerçekten bir bana e, ilham kaynağı oldu. İşin en başında dedin ki ilkokul e,
Evet, or altıncı sınıf terkim ben. Orta bir de o zaman.
Ee,
Müthiş bir azim hikayesi. Yani söyleyeyim, oradan sonra bir de Almancaları falan öğrenmek.
evet. Ya Almanca, Türkiye'de öğrendiğimiz Almanca burada aslında yeterli olmuyor. Yaşamamız, onu kullanmamız gerekiyor. Ben de şu an o kısma geçtim. Yeni bir zorluk bekliyor beni.
E, Ben şu anda bugün ilk günün olduğu için o heyecanını zaten görüyorum.
<laughs> Evet.
Ama e, hepimiz yaşadık bu süreci. İlk heyecanlar çok normal. Ama orada tabii ne kadar efor verdiğin e, çok önemli.
Evet.
Ama hayatın içinde olduğun zaman da daha hızlı da öğreneceksin. Özellikle mesela her şeyi anlamasan da kendi branşınla ilgili şeyleri çok iyi anlayabilecek e, vaziyete geleceksin.
Evet.
Ben buna inanıyorum. Kendim de böyle yaşadım zaten.
Hem okullu olduğumuzdan, hem çıraklık okulunda öğrendiğimizden hem de küçük yaşta bu işte başlamış olduğumuzdan mesleğin neredeyse her alanına hakimiz zaten. Ee, denklik konusunda da zaten bizden istenen geçmişe dönük sigorta primimizin meslekten en az iki yıllık olması gerektiğiydi.
Yani e, işin denklik sürecine, kendi branşınla alakalı kısmına açıkçası e, iki senedir mi uğraşıyorum dedin sen bu süreçlerle ilgili?
Ben e, Engin Bey'le tanıştığımda işte yani bu süreç en az iki yıl. Yani yirmi yedi ayları falan gördü.
Oo. Hı hı. Ama senin bu e, hı hı, yani İşteyim'in yeni yönetimi e, sen orada herhalde bir çözülme başladı.
Ama son dört ayım çok verimli oldu benim. Yani evet. E, ondan önceki kesinlikle evet. Çünkü daha önceki birkaç e, kurumla da aslında işbirliği yapmıştım.
Hı hı.
Ama bir türlü işlemler yürümedi. Hani kendi başımıza yapmanın ya da doğru kişiyi bulamazsanız benim gibi böyle iki senelere kadar işlemleriniz sürebilir. Yani aslında doğru kişilerle, doğru evraklarla işe başladığınız takdirde bu işlemler bu kadar kolay. Ben o acı sürecini çektim. Yani size de tavsiyem tabii yeni gelecek olan arkadaşlara doğru kişilerle en azından bir danışmanlık alarak bu yolun doğru yolunu öğrenip devam etsinler.
O zaman son söz olarak ne söylemek istersin Hasan?
Hayallerini gerçekleştirmek isteyen herkesi işteyim nokta com'u ziyarete bekliyoruz.